Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu videoda size Xiaomi telefonlarda bootloader kilidi nasıl açılır onu anlatacağım. Bir önceki videomuzda HyperOS yazılımlarında kilit açma başvurusu nasıl yapılır onu anlatmıştık. Şimdi telefonumuz şöyle Poco X7 Pro, Android 15, HyperOS 2. Şimdi bunu bilgisayara bağlayıp Mi Unlock'la bootloader'ını açacağız. Başvuru iznini almıştık. Bize 72 saat süre vermişti. Saat 19 itibariyle şu an o süre doldu. Şimdi bağlayıp bilgisayara göreceğiz hani dolmuş mu dolmamış mı, açacak mı açmayacak mı hep beraber göreceğiz. Cihazımızı şöyle ben size tanıtayım. Evet, HyperOS 2.0.101, Android 15, Poco X7 Pro. Başlamadan önce şöyle ek ayarlar, geliştirici seçenekleri, USB hata ayıklamamız açık olacak arkadaşlar. Çünkü birazdan bunu kilidini açıp üstüne başka ROM yükleyeceğiz. Cihazda şu an Global XMI Mi XMI ROM var. Biz bunu Endonezya ROM atacağız arkadaşlar. Onu başka bir videoda tarif edeceğim nasıl olduğunu. Şu an sadece kilidini açalım cihazımızın. Kilit açıldıktan sonra cihazdaki her şey silinir arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Bakın burada banka uygulamaları, alışveriş siteleri. Hani birçok uygulama telefonda şu an yüklü. Mesela müzikler.
Bana göre değil hiçbir.
Açıldıktan sonra bunların tamamının sıfırlandığını göreceksiniz. Hani kilit açacaksanız eğer fotoğrafınız, başka bir belgeleriniz varsa yedekleyin. Şimdi arkadaşlar bilgisayara geçiyoruz. Mi Unlock uygulamasından Mi Unlock'u indiriyorsunuz. Nasıl indirildiğini bir önceki videoda anlattım. Açalım buradan. Erişime izin verdim. Bizden Mi hesabımızı ve şifremizi istiyor arkadaşlar.
Feragatname söylüyor burada. Onu kabul ettik. Evet, şu an Mi Unlock açıldı. Bundan sonra arkadaşlar telefonu kapatıyoruz. Güç tuşu ve ses kısma tuşuna aynı anda basıp telefonu fast boot moduna alacağız arkadaşlar. Evet, telefonumuz fast boot modunda. Bakın burada zaten söylüyor, telefonu kapatın, bootloader'a gitmek için ses kısma ve güç düğmelerine basılı tutun diyor. Aşağıda da bize dikkat diyerek uyarıda bulunmuş. Cihazınızın kilidi açıldıktan sonra daha az güvenli hale gelecektir. Kişisel verileriniz sızdırılabilir veya kaybolabilir diye. Parmak izi tanıma, cihaz bulma ve diğer güvenlik özellikleri artık güvenli olmayacaktır gibisinden uyarıda bulunmuş bize. Bunun haricinde arkadaşlar bu Hyper cihazlarda bootloader'ı açık olan cihazları artık güncelleme almayacak. Xiaomi bunları göndermeyecek. Ne yapacaksınız? Mesela benim gibi böyle açıp başka ROM yükledikten sonra bootloader'ı tekrar kapatacaksınız. Ama şimdi kaçak telefonlarda IMEI gitme, silinme durumları var. Tekrar IMEI atmak için tekrar açık olması lazım. Bu sefer ne yapacaksınız? Yani kaçak telefonlarda bootloader'ı sürekli açık kalacak. Güncellemeyi böyle sürekli hani bir üst sürüm çıktığı zaman Mi Flash'ta kendiniz bu şekilde yapacaksınız. En çözümü bu yani. Kilidi açık olan cihazlara Xiaomi artık güncelleme vermeyeceğini açıkladı. Evet arkadaşlar, şimdi açtık. Telefonumuz fast boot modunda. Telefonu bağladık. Bakın gördü. Şu an tarıyor. Kilidi açma kullanıcı verini siler diye bir uyarı verdi bize tekrar. Aç dedik. Tekrar uyarı verdi. Telefonun kilidini aç. Telefonun kilidini açmaya devam edip etmeyeceğinize dair tüm telefon verilerini siler dedi. Yine de kilidi aç dedik. Aynı uyarıyı bu sefer İngilizce verdi. Tekrar aç dedik ve başladı arkadaşlar. Saat süremiz dolduysa şu an kilidi açacak. Dolmadıysa bize tekrar bir uyarı verecek. Evet, kilidimiz açıldı. Şu an cihaz açılıyor. Bakın şurada kilit açık işareti. Telefonu şu an sıfırlıyor. Telefonu yeniden başlat diyor.
Kilit açma işlemi arkadaşlar bu kadar. Yani basit bir işlem, zor bir işlem değil. Cihazımız açıldı. Bilgisayardan ayırdım. Şimdi cihaz üzerinden bakalım. Az önce size gösterdiğim dosyalar, ondan sonra uygulamalar hepsi silindi arkadaşlar şu an. Evet, sıfırdan hani kutudan yeni çıkmış gibi olduk. Baştan kurulum yap diyecek. Türkçe. Bütün adımları atlayacağım arkadaşlar. Kurmayacağım. Çünkü birazdan bir video daha çekeceğim. Bu telefona Endonezya ROM'u kuracağım arkadaşlar. Başka bir cihaz kullanarak diyor. Atla diyelim. Kurulum yapmayacağım. Atla. Evet, bu kısımların hepsini atlayacağız arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Şimdi bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Hani bu kilit açmaydı. Şimdi ROM yükleyeceğim ben bu cihaza. Nasıl yükleniyor? Daha önceki videolarımızda var. Tekrar olsun. Hani bir yer daha çekelim. Yani sormak istediğiniz, anlamadığınız bir yerler varsa yorumda belirtin. Bildiğimiz kadarıyla size cevap verelim arkadaşlar. Hoşça kalın.